Selamünaleyküm, hayırlı işler abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi. Buyurun. Önce bardaklarımızı.
Ha, çek.
Gel Mustafa Bey buraya.
Sanıyor ki gerçek sanıyorlar ya. Kardeşim ya, ne kar yağması ya.
Gördün mü? Kimi? Ali'yi gördün mü? Ali gelecekti buraya. Niye gelmedi bu?
Orada işimiz var Ha?
Odunum geldi abi.
Yaptım gittim. Ne ettim? yirmi yirmi. yirmi.
Ahmet, Ahmet, toprağın şeyinin düştüğünde Ahmet.
Dördmüş bak hele, şurayı saymıyor.
Alim Bey tuzumuz.
Ay yavrum hadi. Yedi,
Abi şurada
Benim kırk
Her şeyi görünüyor. Çay isteyen var mı? Başka bir isteği olan var mı?
Ben bir Türk kahvesi alayım.
Kahvesi tamam. Abi siz? Abi, Rıza abi bir şey istiyor mu? Aslında tesadüf çıkmadım. Hep bir hedeflerim vardı. Bir şey yapmayı istiyordum. Daha önce çalıştığım yerde dört buçuk sene çalıştım özel sektörde. Kendi başıma çocuklarım için, e, ayakta durduğum için bir şeyler yapmalıyım, bir hedefim olmalı dedim. Ve bu dükkanı buldum. Devrediyormuş tesadüf. Ondan sonra dedim bir bakalım. Önce bir girişim yapalım. Yapabileceğim bir şeyse tabii ki sonunaca götürürüm. Amacım bir e, kıraathanede bayanların da gelmesi, erkeklerin de gelmesi, her alanda olduğu gibi Buraya da amacım bayan müşteri çekmek. E, Zaman zaman aileler geliyor, bayan müşterim de oluyor. Çekiniyorlar, çekinmelerini istemiyorum. E, çok rahat, ortamda bir şey yok. Sonuçta ben ekmek paramı kazanıyorum. Ayakta durmaya çalışıyorum. Böyle mücadele, başardığıma inanıyorum. Destek görmedim. Ama kendi çabalarımla insanlar beni tanıdıkça, yani amacımın ayaklarımın üstünde durmak, para kazanmak olduğunu gördüklerinde aksine herkes bir taraftan bana destek oldu. Bu sene soba hiç düşünmüyordum, U F O'yla idare edeyim diyordum. Ama hastalandım. Sağ olsun bütün abilerim, kardeşlerim, her esnaf kardeşler hepsi yardımcı oldu bana. Odun getirdiler, kömür aldılar. Öyle güzel iş, yardım verdiler ki bana. Öyle öyle de çevrem genişti. Sıfır çevreden şu anda yeni açmış biri olarak toparlanmaya başladık. Gayet de güzel gidiyor.